Türkiye'de olan patlamadan dolayı Amerikan bilmem ne başkanı çıkmış, kınayamış. Rusya'daki o Putin midir ne boktu çıkmış, o daha çok kınayamış. Fransa bilmem ne sözcüsü çıkmış, o daha çok çok kınayamış. Bak şerefsizlere bak, sanki hiçbirinin bu patlamadan haberi yok da onların hiç bu işe parmağı yok desen kınayla. Almanya daha büyük bir şerefsiz. Şerefsizlerin en öne filama taşı yani. Çıkmış diyor ki Türkiye'de yapılan bu başarılı patlama, bak laflara görüyor musun bak, şerefsizin en önde giden ibnesi adisi görüyorsunuz. Yok Amerika'nın bilmem ne son teknoloji uçağı var. Fransa'nın çok güçlü silahı var. Rusya'ya çok büyük bir bomba var. La sıçayım hepsinin uçağına da bombasına da. La hangisine Türkiye olan yürek var ya? Hangisine bize olan yürek var ya? Biz kimlerin torunuyuz? Biz dağların üstünden gemiyle yürütmüş insanların, atalarımızın torunlarıyız ya. Artık yeter ya. Ula gidelim Amerika'ya mı alacak, Rusya'ya mı alacak, nereye alacaksa girelim alalım.